Arkadaşlar merhaba, gördüğünüz gibi dalgalı bir hava var harika. Zıpır atacağım, bal karides. Sargoz deneyeceğiz bakalım. Arada da size zıpır nasıl çekilir onu göstereceğim. Çoğu kişi soruyor çünkü. Bana mesaj atıyorlar Instagram'dan da aynı şekilde. Bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi zıpırımızı atacağız. Şöyle atalım. Evet, suya düştü. Bir on beş yirmi metre kadar gitti. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Hava biraz dalgalı. Ondan sonra arkadaşlar çok böyle jerk yapmanıza, çekmenize gerek yok. Yavaş yavaş çekeceğiz. Kısa kısa jerklerle, yarım saatlik çekmelerle. Şu an vurdu. Vuruyor şu an ufak ufak. Bakalım. Belki balık alırız şansımıza. Aynen şu an bayağı güzel vuruyor. Küçük küçük. Böyle arkadaşlar yavaş yavaş çekeceğiz. Öyle çok hızlı çekmeye, aksiyon vermenize, çok sert çekmenize gerek yok zıpırı. Benim hedef balığım sargoz olunca ve hava şu an dalgalı, bulanık olunca daha yavaş çekiyorum. Hop, aldık arkadaşlar. Aldık. Hah, bıraktı be. Hah, gene vuruyor. Bak vuruyor arkadaşlar, bakın bak şeyin ucuna bakın. Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Tüh. Neyse devam edelim atmaya. Evet arkadaşlar, bir sargoz aldık. Bir sargoz aldık. Gördüğünüz gibi küçük bir sargoz. Kaçan onca balıktan sonra, büyüklerden sonra küçük bir sargoz. Kendimiz de yakaladık. Hemen salıyoruz. Bakalım.
Aldık arkadaşlar gene bir tane. Kaçırmazsak. Aldık bir sargoza. Bakalım. Hop. Oo, bu güzelmiş arkadaşlar. Bu güzelmiş. Kaçırmadan aldık bir tane. Bunun boyu iyiymiş. Ama ben bunu salacağım tabii ki. Benim limitime göre değil. Evet, güzel boy ama biraz daha büyük olabilir. Dişlenmiş ama olsun. Bak dişlere bakın arkadaşlar. Dişlere bak. Dişlere bak. Görüyor musunuz? Bunların daha büyükleri işte bizim silikonların kuyrukları koparan dişler. Evet, atıyorum geri. Daha büyüğünü istiyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar attım bakalım. Oh, vurdu. Oh, vurdu. Aldık arkadaşlar. Yakında aldık. Kaçtı, bıraktı. Kaçırdım gene. Yakında bıraktı. Bugün çok kaçırıyoruz. Vurmaya başladı. Hop, bir daha aldık. Aldık arkadaşlar. Hop. Kafa atıyor bu bayağı. Oo, güzel sargoz. Çok güzel sargoz. Çok güzel sargoz. Amcaoğlu da benimle geldi bugün. O da yanımda. O da güzel bir liça aldı. Kilo üstü. Su üstüyle. Çok güzel arkadaşlar sargoz gördüğünüz gibi. İşte bunlar benim limitlerim. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel bir sargoz. Dişlere bakın, dişlere. Şunun dişleri. Hayat güzel. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir sargoz çektim. Ama şansıma çekerken bir yandan arkadaş aradı. Bir yandan telefonun hafızası doldu mesajı. Bir yandan şarj mesajı. Hepsi aynı anda. Zaten bugün çok artık nazara mı geldim, neye geldim bilmiyorum.
Şanssızlıklar üzerine şanssızlıklar. Çok fazla balık kaçırdım. Motor ip kustu, daha yeni taktırmıştım. İpin çoğunu atmak zorunda kaldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz. Devam edeceğim. Şarjım bitmek üzere. İnşallah devam ettiği kadar çekeceğim.